Evet, herkese merhabalar. Ee, biliyorsunuz ki Ocak iki bin yirmi dört tarihinde Antalya'da baldızını öldüren, e, ve kurye cinayetiyle gündeme gelen, e, cinayette kan donduran detaylar tekrardan gündeme geldi. Antalya'da kıskançlık gerekçesiyle baldızını ve tartıştığı motokurye arkadaşını öldüren şahısla ilgili yeni detaylar ortaya çıktı arkadaşlar.
Karakollara falan verdiğimizde o da gelip bizimle birlikte hiçbir şey şekil olmamış gibi bizimle birlikte arıyordu. Ece çok
Evet, kuryeyi urganla öldürmüş. Cumhuriyet Savcısının olay iki olarak adlandırdığı olayda maktul Ali Diken'in cinayetiyle ilgili detaylara yer verildi. Şüpheli olan Zeynel Boyacı, yani katil arkadaşlar, maktul Ali Diken'in arkadaşı olduğunu belirterek ikinci cinayetinin ilk cinayetten beş ay sonra yirmi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde işlediğini söyledi. İddianamede şöyle durumlar yer verildi. Olaydan bir gün önce şüpheli Zeynel Boyacı'nın maktul Ali Diken'i arayarak yarın buluşmak istediğini söylemiştir. Maktul de buluşma teklifini kabul etmiş ve ikili yirmi Aralık saat altı sıralarında Markantalya'daki bir kafeteryada buluşmuşlardır. Bir süre oturan ikili buradan Ali Diken'e ait motosikletle ayrılmıştır. İkili seyir halindeyken maktul Ali Diken'in şüpheli Zeynel Boyacı'ya eşiyle cinsel birliktelik yaşamak istediğini söylemiş. Bunu duyan şüpheli Zeynel Boyacı maktul Ali Diken'i öldürmeye karar vermiştir. Şüpheli maktul Ali Diken'e eşiyle birlikte olamayacağını ancak kendisini iki kadın ayarlayabileceğini söylemiştir. Maktul şüphelinin teklifini kabul etmiş. Zeynel Boyacı maktule kadınların Karaçallı mahallesinde boş araziye geleceğini söyleyerek birlikte belirtilen adrese gitmişlerdir. Şüphelinin burada daha önceden tembih ettiği İ B'yi arayarak kızlar nerede kaldınız dedikten sonra on dakika kadar kızlar gelmiyor musunuz çok beklettiniz dediği ve ardından telefonu kapattıktan sonra maktulün gırtlağını sıktığı ve motosiklette bulunan urganı Ali Diken'in boynuna doladığı ve öldürdüğü anlaşılmıştır. Şüphelinin öldürdüğü Ali Diken'in kıyafetini ense kısmından tutarak on beş metre sürüklediği ve getirdiği duvar dibinde elleriyle cesedi kapatarak toprak attığı ve maktulün montunu giyip kaskını takıp motosikletiyle olay yerinden ayrılmıştır. Şüpheli ikametgahına giderken yol üzerinde bulunan birkaç A T M'den maktulü boğmadan önce öğrendiği kart ve telefon bankacılığı şifreleriyle para çektiği, maktule ait iki telefonu ve montunu daha sonra satmıştır. Maktul üzerine atılı suçlamaları kabul etmiş, diğer şüpheliler ise üzerlerine atılı suç, suçlamaları kabul etmemiştir. Evet, bu bir iddianamede yazan durumlar arkadaşlar.
Yalnız olayın ardından yeni çıkan e, haberde baldızının hesabına girip yaşıyormuş gibi, yani baldızının Endonezya'ya gittiğini belirtmiş. Eski videolarını göndermiş arkadaşlar. Ee, ve daha sonra Ali Diken'i boğarak öldürdükten sonra onun kartlarını kullandıktan sonra cep telefonunu sattığı ve bütün bunlardan sonra kasten adam öldürme şüphesiyle tabii ki de tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ama yaşıyormuş gibi davranarak da beş ay boyunca ailesine baldız için mesajlar atmış ve mesajlarda artık e, şimdi ekranda göreceksiniz. Ha, hala ben iyiyim, beni merak etmeyin. Telefon kullanamıyorum hala. Ben normalde kaçmayacaktım. Hamile olduğumu öğrendim, gittim. Daha sonra akrabaları cevap veriyorlar işte hani iyi misin diye. Ee, ve ardından hala biz köye gidiyoruz, orada kalıyoruz. İnternet yok, telefonum kapalı, annemi aradım. Ee, beni merak etmeyin, kötü bir durum yok. Çok aradım babamı ama işte açmadı telefonu. Şimdi arayamam, yerimiz belli olur. Merak etmeyin, şehir merkezine ne zaman bir daha geliriz bilmiyorum. Ve en sonunda akrabaları da babam polise gitti diyerek e, durumun aslında ciddiyetini de belirliyorlar arkadaşlar. Evet, burada katilin sonradan kan donduran e, detayları ortaya çıktı. Tabii ki bununla ilgili tekrardan da e, ailesine sadece yazılı mesaj değil, aynı zamanda da sesli mesajlar atarak yaşadığı süsünü de vermeye çalıştığını da e, yeni verilen e, ifadeden de öğrenmiş oluyoruz. Bu sebeple de artık e, baldızını öldüren e, adama da ömür boyu hapis cezası verildi. Evet. Gündemimiz bu kadar. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmanızı isterim.